Arkadaşlar bugün sizinle e, arkadaşlar bugün sizinle P U B G çekiyoruz. Takımlı ölüm maçı oynayacağım. Arkadaşlar bazenleri zor, bazenleri çok kolay arkadaşlar. Valla ben şimdi şu silahı kaptım mı? Uzi'yi kaptım mı arkadaşlar? Adamı mahveden güçteyim. Şimdi arkadaşlar maç başladı. Valla ben Kar doksan sekizi falan almak istemiyorum.
Team match, let's go.
Çünkü ben burada A V M almak istemiyorum şimdilik. Adamlar yok. Arkadaşlar bu adamlar nerede?
The blue team has scored for the first time.
Al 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 al. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. Vallahi ben ne kadar dönüş.
Kill!
Killeş aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımda bir kardeşim var.
Cover me! Enemy down!
Arkadaşlar şu an üç kişi konuşuyoruz.
Reloading!
Bir kanalın sahibi, bir onun kardeşi, bir de kuzeni benim. Şu an biz üç komba yaptık.
Arkadaşlar bu adamlar tek
Hayır, buraya gelmek iki yaptı.
No mercy!
Oo, hadi alırsın alırsın.
Cover me!
Hadi ya.
kasıyor. Hadi arkadaşlar dört leş aldım. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar dört beş aldık. dokuzdan dördü bizim.
Arkadaşlar onlar beş kişi vurmasa. Şimdi on beş kişi daha vururlarsa yetişirler. Al sana.
Expired!
Evet. Şu an maç yaptık.
Adamı mahveden güçlüyüm şimdi ben.
Evet arkadaşlar, mekanlarını basıyoruz.
Ben basmıyorum arkadaşlar vallahi ben acımıyorum.
Evet. Ayağından tutup saçına kadar taradık adamı.
<laughs> Değil mi arkadaşlar, bu ne biçim lafı varsa.
Aha bir adam daha, hemen Berkan arkana bak.
Yok ben arkadan dalıyorum. Adam hiç şimdi adamların resmen hiç tıkını bırakmıyoruz.
Bomba atsana lan içeri.
Bomba atsana Berkan. Aa sakin.
Hadi be.
Hadi be.
Arkadaşlar bir şey olmaz. Ben altı leş aldım. Videoyu beğenin arkadaşlar ve like atın. Ben sizin için her çabayı harcadım. Adam ekranımızı bastı. Vurma. Aferin ona.
Ya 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 ya.
Ya canım çok azdı.
Canı çok az. Koşun koşun koşun, canı az.
Vallahi benim onun canım çok az. Arkadaşlar bizi alıyorlar vallahi. Üç kişi daha alırlarsa var ya. Bizi alıyorlar arkadaşlar. Ben diyecektim. Ben, ben onu alıyorum. Alıyorum.
Hayır. Arka arka sağ sol sağ sol.
Hadi vurun ya beyler ya. Çok kötü oynuyor.
Yetiştiler abi.
Beyler tamam. Sakin. Sakin.
Tamam, iki kişi.
Acele etmeyin beyler.
Target down!
Evet. Adamın ayağından tutup saçına kadar gene taradık arkadaşlar.
The blue team is in the lead.
<laughs>
Çok seviyorum bu lafı. Hmm. Berkan mermisi yok. Mermi mermi mermi. Aha.
Tamam oldu. Teşekkür ederim.
Yes. Adamsın. sekiz leşim var.
Bu da dokuz.
Oo, dokuz leş. Hadi şunu bir on leş yapalım. Yapar mıyız?
Yaparım.
Aferin. Hadi lan.
Ben yaparım. Hadi be.
Aha önümüzde gitti adam. Ay adam önümüzde vefat etti. Adam önümüzde vefat etti. Anasını satayım. Berkan ölme Allah'ın sözüne. Üç koma yaptın. O kadar çalıştın. Aha adam orada. Oh. Bismillah. Berkan koş on leş yap. Allah'ını seviyorsan yap. Aha. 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 Aha.
Target down!
Yes budur. On leş.
On leş on leş. Beş leş.
Reloading!
Abi.
Tam dibimden geçti gidiyor ya. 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 Hepsini paralı adam elimde.
Hmm.
Killing spree for the blue team!
Oha. yirmi leş yaparsak abi. Rekor oluyor.
Cover me!
Yemin ediyorum rekor. Aha adam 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 adam. Hadi hadi.
Kaçıyor ya.
Abi oradan. Hadi hadi hadi.
Adam mal oğlum.
Vallahi bakın ya.
Dead!
Adamsın. Hadi şunu bir on beş leş yapalım. Hadi lan. Hadi.
Kill!
Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüs her tarafa yayıldı. Onun için okullar tatil oldu. Biz de sıkıldığımız için bunu aldı, bu videolar çekiyoruz. Lütfen like atmayı unutmayın, abone olmayı da.
Hadi.
Ya yedi combo yapmıştım ya.
Arkadaşlar bir şey olmaz vallahi ben hiç üzülmüyorum.
The red team doesn't have a lot of time left.
on üç tane leşi bu aldı zaten. Yani on üç tane leş. C arka arka arka. Oo, aferin.
Aferin helal helal aferin.
Tamam. dört tanemiz kaldı. Hadi takım. Hadi takım hadi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bizim takımdan biri çıktığı halde biz gene de oyunu alırız. Kim çıkarsa çıksın. Tamam.
Expired!
Adamsın. on dört. Hadi şunu bir on beşe bak. Son kişiyi al. Berkan son kişiyi alıyorsun. Hadi. Son kişiyi aldın. Aferin son kişi.
Birinci Berkan.
Adamsın.
Berkan
Birinciyim. Koç koç.
birinciyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu kadar, güle güle. Ar- arkadaşlar beni görüyor musunuz ne kadar ya?